Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve harika bir gün geçirmişsinizdir. Umarım yeni bir haftaya bomba gibi bir giriş yapmışsınızdır. Şimdi bu videoda artık salı gününü konuşacağız. E hadi o zaman vakit kaybetmeden konumuza geçelim ve her zaman olduğu gibi numerolojiyle başlamış olalım. on üç Ocağı konuştuğumuz için on üç sıfır bir iki bin yirmi altı tarihe baktığımızda karşımıza altı sayısı çıkıyor. Ki bunun anlamı şu, bu salı günü aslında iki ana tema var. Ee, böyle daha ön plana çıkacak diyebileceğim. Birincisi ailevi konular, aileyle bağlantılı çocuklar, aile büyükleri, akrabalar, yaşadığımız ev, yuvamız, e, bununla bağlantılı bir takım işlerimiz, belki de bir takım e, konularımız e, ön plana çıkabilir gün içerisinde. Bazı gündemler e, önem kazanabilir gün içerisinde. E, bir diğer kısım ise seçim yapmayla alakalı bir e, gündem olabilir bu salı günü. Neyi kastediyorum seçim yapmak derken? Şöyle ki e, bir konuyla ilgili böyle iki seçenek arasında birini seçmek ya da e, sanki e, böyle bir yol ayrı, ayrımı varmış gibi önümüzde. Bundan sonra ben şuradan e, aslında devam edeceğim hayatımda ya da bu konuyla alakalı şöyle bir karar alıyorum. İşte burada bir karar verme mekanizması devreye girecek. Bir karar alıyorum ve bundan sonra bu yolu izleyeceğim gibi diyebileceğimiz bazı konular söz konusu olabilir. Bu salı günü o anlamda aslında önemli kadersel kararlarla da bağlantılı çalışabilir. Ee, karar alıyoruz. Bir sonraki günde çarşamba günü aslında ilk adımları atmaya başlıyoruz. Ben hemen şunu söylemek istiyorum size. Çarşamba günü de özellikle Merkür'ün açılarına baktığımızda neden Merkür'ü önemsiyorum burada? Karar verme mekanizmamızla alakalı olan gezegen Merkür. E, bu nedenle çarşamba günü de Merkür aslında Jüpiter karşıtlığına doğru gidiyor. Salı günü ve çarşamba günü tam netleşecek bu karşıtlık. Dolayısıyla bakın bu salı günü o karar vermeyle alakalı bir tema çalışırsa eğer, hakikaten bizim bireysel hayatlarımızda böyle bir şeyle karşılaşırsanız eğer, bilin ki burada çok dikkatli olmam gerekiyor. Bunu hatırlayın lütfen bu söylediğimi. Çünkü e, yanlış karar verme ihtimali e, olabilir. Çarşamba o gökyüzündeki o Merkür'ün pozisyonu da biraz onu gösterebilir. E, hani böyle güvenebileceğimiz e, bazı şeyler olabilir ama o güvendiğimiz kişiler ya da durumlar e, boş çıkabilir. O yüzden karar verirken sadece kendimize güvenerek ve çok iyi düşünerek karar vermemiz gerekiyor.
Peki numeroloji bize böyle mesajlar verirken astroloji neyi anlatacak bize acaba? Bu salı günü gökyüzünde neler var? Şimdi tabii gökyüzü aslında çok kalabalık bu salı günü. Ne anlamda? Ay bir kere çok hareketli. Ayın birçok güzel açısı var. Birazdan onları da anlatacağım size ama Mars Şiron karesiyle başlamam gerekiyor dostlar. Bu pazartesi günün Güneş Şiron karesi vardı. Dünkü videomda bahsettim. Salı günü ise Güneşin yerini bu sefer Mars alacak. Mars Şiron karesini deneyimliyor olacağız. Gerçekten zorlayıcı bir enerji dostlar. Özellikle sağlıkla alakalı konularda, sağlık alanında gerçekten e, hassasiyet oluşturuyor. Dolayısıyla bir kere birinci uyarım, sağlığınıza lütfen dikkat edin. Şu önümüzdeki birkaç günde, bu hafta ya da öyle diyelim. Ama sadece bedensel sağlıkta değil, ruhsal sağlığımız, duygusal sağlığı, bunlar da zarar görebilir e, açıkçası. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Peki niye dikkat edeceğiz? Mars işin içinde olduğu için Mars, Mars'ın gölgesi agresyon demektir. Kavga, çatışma, öfke, gerginlik demektir. Dolayısıyla bu salıyla alakalı en büyük size vereceğim ve en önemli verebileceğim mesaj ve, ve de uyarı şu: gerginlikten çok uzak durmamız gerekiyor. <coughs> Evet, Mars bizim yaşam enerjimizle de alakalı, eylem prensibimizi anlatır. Dolayısıyla çok önemlidir Mars. Fakat Şiron karesiyle birlikte burada birazcık hani Mars eğer içimizdeki o savaşçıysa, savaşçı ruhumuzsa ya da öyle diyelim, Şiron karesiyle birlikte burada biraz yara almış bir savaşçı var karşımızda. Dolayısıyla biraz da böyle hassas bazı noktalarda yeniden karşımıza çıkabilir, eski yaralar depreşebilir, böyle durumlarda söz konusu olabilir. Yani ruhsal ve duygusal anlamda da böyle eski travmalar, eski yaralar ya da yara izleri böyle yeniden e, alevlenebilir oralar, tekrar böyle konu olabilir gün içerisinde. E, buralara dikkat etmemiz lazım. Burada sakin kalabilmek, e, sakin ve istikrarlı, e, dengeli kalabilmek çok önemli olacaktır sevgili dostlar. Evet, bu zor bir enerji ama bu salı günü haftanın hani en zor günü mü diye tartışılır. Evet, zor, zorlayıcı bir enerji var ama aynı zamanda aya baktığımız zaman ayın da çok güzel açıları var. Dolayısıyla bu salı gününü biraz olumlu taraftan da bakalım istiyorum. Ayın Jüpiter'le harika bir üçgeni var. Güne bu enerjiyle başlıyor olacağız ve aynı zamanda Mars'la da sekstil açısı söz konusu olacak. Dolayısıyla sabah saatleri oldukça verimli aslında olacak. Hatta erken güne başlarsa gerçekten iyi deriz dostlar. Çünkü Mars bizim Harekete geç diyen bir gezegen bize. Dolayısıyla ne kadar erken güne başlarsak o kadar çok işi halledebiliriz. Hem Mars hem Jüpiter bizi burada destekliyor. Evet, Mars'ın Şiron'la aynı zamanda karesi var. Bu çok önemli bir enerji. Ve burada kazalara karşı, gerginliklere, çatışmalara karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları zaten konuştuk ama sabah saatlerde hem o ayın Jüpiter'le üçgeniyle birlikte ve Mars'la o güzel etkileşimiyle birlikte günün ilk yarısında zaten birçok işi halledebiliriz. Kendimizi çok böyle canlı, kanlı, hızlı, yüksek tempolu, yüksek enerjili hissedebiliriz. Ve gerçekten çok iş halledebiliriz ki burada Jüpiter'in desteği de söz konusu. Dolayısıyla hem şifa enerjisini çalıştırıyor burada Jüpiter, hem şanslar bize veriyor. Dolayısıyla bu günün ilk yarısını çok iyi kullanmamız gerekiyor dostlar. Peki günün ikinci yarısında nasıl bir durum var? Aslında günün ikinci yarısında da güzel enerjiler var. Şöyle ki öğlen Ay Güneş'le sekstil açı kuruyor. Aynı zamanda Venüs'le de sekstil açı kuruyor. Akşama geldiğimizde ise bu sefer Satürn'le güzel bir üçgen var. E, Neptün'le güzel bir üçgen var. Artık daha böyle geç saatlere gittiğimizde. E, ve akşam saatlerde bir de Uranüs'le bir karşıtlığı var. Şimdi bu ne demek oluyor? Öğlen saatlerde iş, kariyer, e, başarı e, gibi konularla alakalı adım atmak, ilerlemek, kararlar vermek için gerçekten doğru bir zaman. Çok büyük böyle ciddi engellere takılmadan işlerimizi halledip hızlıca yol alabiliriz dostlar. Venüs'ün desteğiyle birlikte kendimizi çok değerli hissedebiliriz. Karşı karşımızdaki insanlar bize gerçekten böyle hissettirebilir. Aynı zamanda aslında güzellik, estetik, işte bakımdır, hani Venüs'le alakalı olan konularda buralarda güzel etkiler olabilir. Öğlen ve öğleden sonraki saatlerde buralarda gayet güzel görünüyor. Ee, ve de ikili ilişkilerde de tabii burada e, yine böyle güzel, e, keyifli zamanları aslında gösteriyor bize gökyüzü dostlar. Akşam saatlerde de Satürn'ün desteğiyle birlikte hani bazı işleri yetiştiremezsek, akşama bırakırsak yine üzülmeyelim. Akşam burada Satürn desteğiyle birlikte aslında akşam yaptığımız e, işlerde çok e, sağlam bir temel oluşturup e, çok sağlam böyle adımlar e, atma şansımız olabilir dostlar. Bir de özellikle yaşça büyük olan insanlardan güzel destekler gelebilir. Burada sadece Uranüs karşıtlığı da çalışacağı için şuna dikkat etmemiz lazım. Bazı böyle öngöremediğimiz, çok önceden hesaplayamadığımız bir takım gelişmeler söz konusu olabilir akşam saatlerde. Orası birazcık böyle bizi bir sallayabilir, dengemizi kaybettirebilir. Buralara bir dikkat etmekte fayda var ama onun dışında gerçekten birçok güzel enerjiden bahsettim aslında.
Kötü bir gün değil aslında salı günü sevgili dostlar. Akşam, hatta ben buna gece diyeyim artık çünkü artık daha böyle ilerleyen saatlerde, gece saatlerde ayın Neptün'le yine güzel bir etkileşimi olacağı için belki de o saatlerde uyuyor olursak Neptün rüyaları da anlatıyor. Böyle anlamlı rüyalar bize gösterebilir gökyüzü. Bakalım belki de özellikle böyle bir niyetle uykuya dalmak isteyebilirsiniz. Uygun bir gökyüzü var bunun için, bilginiz olsun. Evet sevgili dostlar, on üç Ocak Salı gününü konuştuk. Çok güzel bir gün diliyorum sizlere. Umarım hakikaten güzel ve verimli bir gün olur. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu salı gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. O zaman sevgili dostlar, biliyorsunuz Instagram hesabımda Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle. İşte sizi de Instagram hesabımda bekliyorum. Bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaşıyorum bu his yüklemeleri ve bu salı gününe özel hissi siz de almak isterseniz eğer işte o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın. Böylece bu salıya özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.